Evet gençler, bu dersimizde hizmet sektörünün Türkiye ekonomisine etkisini sizlerle beraber işleyeceğiz. Neler öğreneceğiz bu bölümde? Hizmet sektörünün en önemli unsurları olan ulaşım, ticaret ve turizm ülkemiz ekonomisine katkılarını öğreneceğiz. Dünyada ekonomiye yön veren temel sektörler tarım, sanayi ve hizmet sektörleridir. Burası önemli. Dünyada ekonomiye yön veren temel sektörler tarım, sanayi, hizmet sektörleridir. Yani üç tane sektör karşımıza çıkıyor. Gelişmiş ülkelerde hizmet sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki payı tarım ve sanayi sektörlerine göre daha fazladır. Ayrıca hizmet sektörü önemli oranda istihdam sağlayan sektörlerden biridir. Burada üç tane ülkeye bakıyoruz. Danimarka, Hollanda, Japonya'ya bakıyoruz. Bu veriler iki bin on altı yılında Dünya Bankası'ndan alınan verilerdir. Danimarka'nın yüzde yetmiş altısı hizmet sektöründe, yüzde yirmi üçü sanayide, yüzde biri ise tarım sektöründe çalışmakta. Hollanda'ya geçiyoruz. Hollanda'da hizmet sektörü biraz daha artmış. yüzde yetmiş sekiz hizmet sektörü, yüzde yirmi sanayi sektörü, yüzde iki ise tarımla uğraşıyor. Japonya'ya bakacak olursak hizmet sektörü yüzde yetmiş, sanayi yüzde yirmi dokuz, tarım yüzde bir olarak karşımıza çıkmakta. Hizmet alanlarının ekonomik ve sosyal gelişmelere bağlı olarak önem kazanması, hizmetler sektörünün sınıflandırılmasını gerekli kılmıştır. Farklı kriterlere göre yapılan sınıflandırmalardan en fazla kabul gören sınıflandırma, Hizmet Ticareti Genel Anlaşması kapsamında, yani GATS, Dünya Ticaret Örgütü'nün oluşturduğu sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmada aşağıdaki şekilde belirtilen on iki hizmet alt sektörü yer almaktadır. Bunlar nelerdir bakalım. Birinci olarak mesleki hizmetler. İkinci olarak haberleşme hizmetleri. Üçüncü olarak müteahhitlik ve ilgili mühendislik hizmetleri. Dördüncü olarak dağıtım hizmetleri. Beşinci olarak eğitim hizmetleri. Altıncı olarak çevre hizmetleri. Yedinci olarak mali hizmetler. Ondan sonra sırayla sağlıkla ilgili ve sosyal hizmetler, turizm ve seyahatle ilgili hizmetler, eğlence, kültür ve spor hizmetleri, ulaştırma hizmetleri, son olarak da başka yere dahil edilmemiş diğer hizmetler olarak on iki başlık altında toplanmıştır. Hizmet sektörü günümüzde hayatın her alanına girmiş ve gayri safi yurt içi hasılanın önemli bir bölümünü oluşturmuştur. Tarım sektörünün seksen yılda gayri safi milli hasılasının yüzde ellisi seviyesinde ortalama yüzde sekiz düzeyine gerilemesi Türkiye'de ekonomik dinamiklerin değiştiğini göstermiştir. Türkiye'de tarımda çalışanların gayri safi milli hasıla içindeki payı bin dokuz yüz yirmi üçte yüzde elli bir iken iki bin on altıda yüzde sekize gerilemiştir. Aynı dönemde hizmet sektöründe çalışanların gayri safi milli hasıla içindeki payı yüzde otuz yediden yüzde yetmişe ulaşmıştır. Türkiye'de hizmet sektörünün gelişimi Cumhuriyet tarihinden itibaren devam etmektedir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülke ekonomisinin temelini tarım sektörü oluştururken gerçekleştirilen iktisat kongreleri ve ekonomik sistemlerin değişmesiyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tarım sektöründen sanayi ve hizmet sektörüne doğru bir yönelim olmuştur. Hizmet sektörünün ülkemizde olduğu gibi tüm gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde ön plana çıkmasında gelişen teknolojiye paralel olarak insan ihtiyaçlarının artması ve bu ihtiyaçların farklılaşması gibi faktörler etkili olmuştur. Türkiye, seksen üç milyonluk nüfusu ile çok önemli bir pazara hakimdir. Hizmet sektörü bu büyüklükte bir nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak üzere bankacılıktan eğitime, sağlıktan inşaata, turizmden konaklamaya kadar yüzlerce alanda faaliyet göstermektedir. Hizmet sektörü G S Y H'deki artan payının yanı sıra istihdam olanakları açısından da ekonomik kalkınmaya destek olmaktadır. Türkiye'de istihdam açısından en çok çalışanın yer aldığı sektör hizmet sektörüdür. İstihdam edilen her iki kişiden biri bu sektörde çalışmaktadır. Hizmet sektörünün gayri safi milli hasıladaki katkısı yüzde yetmiş seviyelerindedir. Dolayısıyla hizmet sektörü gerek istihdam gerekse ekonomik katkı açısından ülke ekonomisinin temelini oluşturmaktadır. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.